DİSK'e bağlı Limter-İş Sendikası'na üye oldukları için işten atılan Tedi işçileri direnişlerini sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde kendilerine dönük polis saldırısını değerlendiren işçiler, dün darbeciler halka ateş açtı diye konuşuluyordu, bugün işçiyi görünce havaya ateş ediyorlar, bu nasıl oluyor diye duruma tepki gösterdi.
Bizim Cumhurbaşkanımız e, OHAL'le durumu açıkladı. Hani OHAL e, devletin içinde olacak olan bir şey. Yani e, vatandaşlarımıza yani e, ilgili, yani çok e, şey rahatsız edecek bir konu olmayacak. Ama şu anda biz OHAL'den bu hale geldik gibi, yani OHAL'in şeyini kullandılar. Biz onun şeyini yaşıyoruz. E, yani OHAL'in verdiği kararı bize uyguladılar. Yani aslında biz ekmek için, yani bizim yanımızda olmaları daha, yani bizi bir dinlemeler lazımken bize saldırıda bulundular. Dün yani ateş edilmemesi gerekirken dün darbecileri konuşuyorduk, yani ateş ettiler. Yani bugün dün, dün bize polisimiz yani bize etmedi, yani havaya ateş açtı, insanlar bayıldı korkudan, işte ne oluyor ne gidiyor, işte astım olan tıkandı, işte arkadaşlarımız darp edildi. Sadece ekmek için. Başka hiçbir şey.
Taleplerini yineleyen işçiler sendikalı olarak işe dönmekte kararlı.
Haksızlıklardan dolayı anayasal hakkımız olan sendikalı olma hakkını kullandık. Ve bunun neticesinde de çeşitli mobbing, baskılarla karşı karşıya kaldık. Biz bu e, süreci çeşitli şekilde en demokratik, en e, uysal şekilde yürütmeye çalışsak da karşı taraftan devamlı bize baskı ve yıldırma çalışmalarıyla üzerimize geldiler.
Yani şöyle söyleyeyim, polisin e, patrondan yana olduğunu düşünüyoruz. E, çünkü biz kendi hakkımızı arıyoruz. Onlara bir ay e, ücret ödenmemiş olsaydı belki onlar da bu şekilde olurdu. Ama e, biz uzun bir süredir yani mesailerimiz, maaş, yani maaşlarımızda sorun yoktu ama mesailerimiz kesiliyordu. E, gelmediğimiz saatler ücreti farklı oluyordu. Bu yüzden.